Görme bozukluklarının tedavisinde lazer yöntemleri etkin olarak kullanılmakta. Gelişen teknoloji sayesinde ise göze dokunulmadan bu tedavilerin yapılması mümkün. Hocam, lazer tedavileri hangi görme bozukluklarında kullanılabiliyor?
Lazer tedavileri miyop, astigmat, hipermetrop gibi göz kusurlarının tedavilerinde kullanılan yöntemlerdir.
NoTouch lazer nedir, kimlere uygulanır?
NoTouch lazer, miyopu, astigmatı olan hastalarımıza gönül rahatlığıyla uygulanır. Özellikle belli bir numaranın üzerinde miyopu olan hastalarda çok güvenli bir şekilde tedavi edebiliyoruz. dokuzlara, onlara kadar, on birlere kadar e, kornea kalınlığı yeterli ise NoTouch lazerle e, astigmatı olan hastalarda yine altı numaraya kadar gözlerini rahatlıkla No Touch'la e, tedavi edebiliyoruz.
Hocam, hangi lazer yönteminin uygulanacağına nasıl karar veriliyor?
Öncelikle hastaların bize geldiklerinde ayrıntılı bir şekilde gözlerinin tetkikleri yapılıyor. E, bu tetkiklerin sonucuna göre hangi lazer sistemi o hasta için en uygun sistem, ona karar veriliyor. E, her hasta için NoTouch öncelikli e, yöntem olmayabilir. Çünkü hastanın e, hipermetropisi, mix astigmatı varsa o zaman tercihimiz e, farklı bir yöntem olacaktır. Korneaları yeterli kalınlıkta, miyopu, astigmatı var. O zaman e, her ikisine de uygunsa bile NoTouch yine de öncelikli yöntem olabilir.
NoTouch lazer uygulamasıyla göz hastalıkları göze hiç dokunulmadan tedavi edilebiliyor.
Kesme, parça çıkarma, hastayı huzursuz edecek herhangi bir işlem yapmıyoruz. İşlemin süresi otuz saniye ile bir dakika arasında numaranın yüksekliğine göre değişiyor. E, toplamda bir göz için bir dakika, bir, bir göz için bir dakika, toplamda iki dakika, işte masaya yatıp kalkma beş dakika gibi düşünebiliriz ameliyatın süresi için. İyileşmeye gelince de iyileşme tabii ki diğer lazerlere göre biraz daha uzun. Zaten e, No Touch'ın tek dezavantajı diyebileceğimiz e, iyileşme süresinin diğer lazerlerden birkaç gün daha uzun olması. NoTouch lazer yaptığımız hastalarda iyileşme üç dört gün e, gibi. beşinci günde lensini çıkardıktan sonra hasta normal hayatına dönebiliyor.